Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Christmas Chaos oynuyoruz. Yanımızda Gitaristv ve Pudi Pudi Rodinya var. Gel buraya.
<laughs>
Gel buraya Pudi Pudi söyle bize.
Geliyorum abi.
Öldü lan, aşağı atladı adam.
Abi tekte de düşemedi, fark ettim.
<laughs> Aynen. Çaktırmadım.
Abi çocuğa baksana.
Abi ne haber? <laughs> Falan.
Gel gel buraya gel. Gel buraya çocuk, neredesin?
Neredesin?
Çocuk gel buraya.
Burada sarışın kazaklı var. Ben buradayım artık.
Vay adama bak ya.
Balet dancer. Bale dansçısı abi.
Hacı kış geldi, şu kolların açık gezmesen hasta olacaksın ya.
Thank you for coming. Someone has stolen
Askılı giymiş ya.
Bu
Ne
all of our Christmas
arada
yapıyoruz abi bu bölüm?
presents. I need your help.
kanka Christmas Chaos'tan biraz bahsedelim. Bir tane Noel babamız var. Yanında da küçük çocuklar var.
Follow me. Let's find out who's behind this.
Şu köylü çocukların hediyeleri çalınmış. Biz de bu hediyeleri geri almak için bazı belirli bölümleri geçmemiz gerekiyor.
<laughs> Çocukları dövüyorum Oğuzhan.
Ağlıyor lan.
There's some presents up ahead.
Dövdüm abi bir sürü çocuğu.
Bak bak Rodinya.
Gel gel çocuk dövelim. <laughs>
<laughs>
Look out! It's a trap!
Şimdi Noel Baba'yı koruyarak... E...
Beyler bu bir tuzak diyor. Ne oluyor?
Clear a path through the rocks and watch out for the undead.
Lan ne oluyor? Oo. Kaan abi ben ko- koruyanım.
Abi no. Arkanda arkanda.
Tunç kanka beni koru.
Hayatımı senin hayatının önüne koyuyorum.
Eyvallah.
Çok epik. Gereksiz epik ama yani.
Niye öyle şeyler yapıyorsun kanka?
Değil mi? Git savaş yani. <laughs>
<laughs> O da savaşsın, sen de savaş.
Bro hadi yapabilirsiniz, size güveniyorum.
Ha, ameleliği bize yaptır, sen orada eğlen tabii.
Oğlum ameleli ben yapıyorum lan. Oğlum bizi koruyan yok ki.
O ben
Follow me!
<laughs> Arkadan dürtüyorlar bizi hacı.
Tamam, ben alem yapmaya gidiyorum. Nerede o bale dancer? Yok.
Oğuz beni görüyor musun Oğuz?
Bakayım bro gel.
İlk geyiğin üstüne gel.
Geyiğe mi bindin lan?
Ben de bindim. Gel gel.
Vay.
Aa Tunç da bindi. Oğuz sen de bin.
Ana. Dur ben de bineyim. Ne yapıyoruz? Tunç kanka.
Kar gözlüklerimi de taktım abi.
Oğlum çok iyi lan, ordularla gidiyoruz baksana. <laughs> Hadi şimdi ne yapıyoruz? Bakalım.
Oh no, my magic bridge has been turned off.
Adamın güçleri bitmiş, ondan bahsediyor.
Turn on all four switches to rebuild it.
Diyor buraya bir köprü yapmak lazım diyor. Siz elinizden ne geliyorsa yapın diyor işte. A amelelik bizimmiş.
Tamam abi. Taş getir. Abi.
Great job! Three switches to go.
Burada ne
Just
Lan ne oluyor?
var?
one more switch!
Arkadaşlar neredesiniz siz?
Abi örümceklerle savaşıyorum şu an.
Kesin Gitaristv <laughs> Gördüm lan binerken seni.
<laughs> Oğuzhan ben geyiklerle oynayacağım hep.
A- arazi. Rodinya'ya bakayım, o da örümcek öldürüyor. Kanka yukarı çıkacaksın. Parkur.
Allah.
Hah yaptılar. Bu tarafı yaptılar abi. Diğer taraf kaldı bir.
Excellent work! The bridge is powered up!
Öl lan.
Beyler köprüyü çalıştırdık bak, Gökkuşağı Köprüsü.
Oo. Vallahi süper.
Aa tamam mı?
Ben de bir anlık takıldı da. Kanka çabuk eşeklere binelim.
<laughs> Eşeklere. Ya en öne bindi. Bana ne, en öne ben bineceğim ya falan. Ben <laughs>
<laughs> <laughs>
<laughs>
Lan binemiyorum bir türlü. <laughs>
<laughs>
Lükse bak ya.
Tiplere bak ya, oturmuşlar öyle.
<laughs> Çok lüksüm.
Ben ben buzdan küreyi çözeceğim. Buzdan
Buzdan labirent. Ne bu?
buzdan küre.
Collect the presents. I'll try to open the gate.
Nasıl çö nasıl çözülüyor lan bu? Oğlum nereden gidiliyor bu? Beynim yandı lan.
Han neredesin? Beraber bulalım bari ya.
Kanka şu an çözmeye çalışıyorum ya.
Bir dakika. Şuradan gitsem. <laughs> Geri çıktım ya. Öyle bir hesaplama. Öyle bir ruh hali.
Oğlum ne oluyor? Neredeyiz lan? Anam çözeceğim galiba. Bir dakika. Lan hediye kaldı. Aa, nereden aldın lan?
Watch out! It's some kind of snow monster.
Kanka bu tarafı çözdüler de. Ha şu taraftan gidecekmişiz.
Shoot the heart at the top of the monster.
Galiba.
Ha.
Her neyse çözeriz onu bir dahakine.
Beyler canavar geldi burada.
Ne, o, lan lan!
Ah, ah canım gidiyor.
Good, now kill it with your swords.
Kanka basın. Nerede o ayıyı öldürün ayıyı.
Abi şunu A- aynen şunu öldürün diyor kılıçlarınızla diyor.
Ayıya da.
Yani diyor ki
Aha düştü la, öldürün.
yardır bas. Oğlum var mı lan öyle yukarıdaki şekil yapmak artist
Kanka hep bu şekilleri sana yapıyor, haberin olsun ha.
derler abi. <laughs>
Aha düştü düştü.
Vurun beyler vurun sırtına sırtına. Kar canavarıymış bu. Aklı sıra bizi öldürecek.
Vurayım mı sırtına?
Vur kanka vur. Heh dağıldı.
Vurayım mı sırtına? Vurayım mı? Ha? Oğlum bak git. Diyecek şimdi.
Let's go!
Evet burayı da tamamladık. Kanka iyi ilerliyoruz sanki. Aha. Bu nedir? Havada uçan bir parkur. Burada da daha hızlı bitecek bir şey. Şuradaki yeşil ışıkları almaya gideceğim. Ya ben de gitmeye çalışacağım. Bizim bütün takım gittiği için.
<laughs> Asilzade gibi geliyoruz biz gitaristle. Tamam.
Eşeklerle mi geliyorsunuz yine?
<laughs> Eşek deme abi şunlara. Onlar kutsal geyikler.
Bak bak.
That wall of ice is blocking our path.
<laughs> Kutsal.
Kanka ne haber?
Get those presents while I think of a way through.
Rodinya seni koruyorum.
Vur beni. Memoli.
Lan ne oluyor ki?
Ups.
Kanka şuradaki parkuru çözmemiz lazım şimdi. Yalnız iyi yapmışlar ha.
Ee, buradaki ışık nerede? Şey.
Lan çabuk ilerleyin lan. Lan düşeceğim. Ha, son dakikada.
Ölme ölme.
Yes, buradan da artık nereye atlayacağız onu bulmam lazım. Ş- şuraya gideceğiz.
Yalnız burayı çözmüşler. Şurada checkpoint almışlar. Artık şu ikinciyi yapacağız. Abi yardıma buraya gelin. Boş verin orayı.
Nereye abi?
Zaten burada ne yapıyorum hiçbir fikrim yok.
Diğeri var ya bak, checkpoint açmışlar zaten. Buradaki labirenti çözmemiz lazım. Oy!
Sen yılanı çözdün mü yılanı?
Yılana gidiyorum, yılana.
<laughs> Yılana gidiyorum yılana.
Yılana gidiyorum. Yılana bineceğim.
Yılanı çözmeye çalışıyorum abi şu an.
Oğlum yılanın yarısını çözmüşüz. Onları kullanmayın lan, checkpoint var burada. Gelin buradan başlayın. Şşş.
Ha, açmışlar.
Nerede nerede ya?
Sudan çıkacağınız. Bak checkpoint var.
Hmm.
Ha.
Aa.
Ha, gelin gelin. Ha, an- anime karakteri gibi sesleri çıkıyor. Ha, hı.
Checkpoint. Puan kontrolü.
Ya yok böyle bir şey ya.
Diye ve sessizlik olmuştu.
Point orada nokta değil mi ya bro?
Kontrol noktası. O zaman çok mantıklı oluyor, olmaz. <laughs>
Gitarist. Noel Baba'yı kurtarabileceğiz mi Noel Baba'yı?
Ha canım. Noel Baba kim ya? Ben tanımıyorum öyle.
Oh no! It's a frost giant!
Aa çözdüler. Ne oluyor lan, Noel Baba o no yapıyor.
Kill it!
Baba. Baba ne oldu sana? Baba niye o no?
Abi.
Allah.
Abi.
Oğlum burada öküz var lan.
Aa buz canavarı beyler.
Oklayın oklayın. Yes be.
Follow me!
Lan sen bizi follow me lan. Ben şeye bineceğim, eşeğe bineceğim. Lan.
<laughs> Eşlik diyor ya.
O eşek benimdi ya. Her neyse, ar- arkadaki eşeğe biner.
<laughs>
Kaan abi kafan kırık gözüküyor bende.
Kırık zaten. <laughs>
Baksana kafa nasıl dönüyor. Ne oldu?
Beyler geldik.
What is this?
Nereye geldik?
Whose castle is this?
Bu, ka- bu kale de
Ney?
Aa.
I will destroy Christmas.
kimin, aman Allah'ım.
Not even your pathetic friends can save you now.
Seni yok edeceğim Christmas. Allah belanı versin. Senin.
Who are you?
Sen kimsin?
Kimsin sen?
It is me, the Pumpkin King!
Bana Pumpkin Kral derler.
<laughs>
Balkabağı Kral. Türkçe çevirince anlamı kalmıyor.
Revenge will be mine. You will all die!
Bal kabak kral. Kabak kafalı
Balkabağı.
My friends beat you before.
derler ya. O işte bu.
<laughs> Aynen o abi.
They'll do it again!
Kabak kafalı.
Prepare for battle!
Oha.
Ha, savaşa başlayın dedi.
Oha.
<laughs> More like prepare to die!
Arena. Abi okla çalışsak ya.
Stay on yellow!
Bence ok daha mantıklı.
Yellow diyor.
Yellow diyor arkadaşlar.
Yellow ne?
Kanka yerdekilere bak.
Yangın yanıyor.
Yerdeki renklere göre üzerine durmamız gerekiyor.
Yanıyorum.
Beyler okçu falan saldı bu.
Stay on yellow!
Sarıda kalın.
Yellow beyler.
Allah son dakika.
Allah.
Dalın beyler dalın. Şu bal kabağını öldürün. Oğlum sen mi büyüksün ben mi büyüğüm lan? Gebereceksin pis, pis hain.
Stay on green!
Green diyor, yeşil diyor.
Green nerede?
Lan canım kalmadı. Hayır lan.
Ah.
Hacı benim can kalmadı.
Öldüm.
Stay on red!
Red diyor.
Lan red'i bulamadım. <laughs> Öldüm beyler ben.
Geçmiş olsun bro.
Lan oradalar öyle gelmiyor.
Stay on yellow.
Lan ne yellow lan? Oha şansı gördün mü Kaan abi?
Ben Tunç arıyorum, bulamıyorum şu an.
Ben attı beni ya.
Stay on white.
Lan oh yine şans.
Tek olsan kaldı, bakalım başarabilecek mi?
Stay on red.
Lan red diyor. Pardon beyler. Beyler. <laughs> Pardon beyler derken öldüm lan. Bir kişi daha var bro. Hadi.
Stay on white.
White beyaz. Bak kafasına binecek uçacak çocuk. Hacı burası proluk gösteriyor ya. Tam proluk gösteriyor.
Stay on yellow.
Lan ne oldu? Lan yellow derken gitti bende. Hacı demek ki çocuk tamamlayamadı görevi. İşte bu da böyle bir şey.
Aynen abi.
Şu an içimde buruk bir acı var abi. Noel, Noel ruhunu kurtaramadık.
Çok da önemli değil be o abicim ya. <laughs> Olur olur.
Ne bileyim lan Noel Baba falan işte hediye dağıtıyor ya beleşten. Çocuklar mutlu olsun diye yaptıydım ben.
Yok öyle bir şey abi. O, o yalan yalan.
Çocuklar mutlu olsun.
<laughs> Yalan o yalan.
Her neyse boş ver.
Thank you for coming. Someone has stolen all of our Christmas presents.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Eğer daha fazla Christmas istiyorsanız ki e, kısıtlı bir oyun bu.
I need your help.
E, yılbaşı dönemi boyunca çıkacak karşımıza. Like atmayı unutmayın.
Follow me. Let's find out who's behind this.
Like atarsanız daha fazla çekeriz. Bu arada Gitaristv ve Rodinya'nın kanallarını açıklama kısmında. Oğlum sussanıza lan bir. Oğlum ne bağırıyor bu çocuklar ya? Sizin, sizin yüzünüzden.
<laughs> Çocukları dövüyorum.
There's some presents up ahead.
Sizin yüzünüzden. Oha öldürdüm lan. Çocuk değil elf lan onlar. Görüşürüz arkadaşlar.